Merhaba çocuklar. Herkes iyi. İyi olduğunuza sevindim. Bugün bu dersimizde de sosyal bilgilerden birinci ünitemiz olan hatırlama amaçlı, tekrar etme amaçlı birey ve toplum konusunu işleyeceğiz. Birey, kişi, biz, hepimiz bir bireyiz. Şahıs, kişi anlamındadır birey. Siz bir bireysiniz. Herkes bir birey. Anne bir birey, baba bir birey, çocuklar ayrı ayrı bir birey. Ben farklı bir bireyim. Herkes farklı. İnsanlar birbirinden farklı olarak birey. Özel olma durumumuz. Özeliz. Her birimiz birer özel insanız. Bir bireyiz. İnsanların birbirinden farklı özellikleri vardır. Bunlar değişik yöntem şeylerle anlatabiliriz. Zevklerimiz, kişilik özelliklerimiz, fiziksel özelliklerimiz, bunlar hep farklıdır. Parmak izlerimiz hepsi farklı. Mesela bir anne babadan doğan çocukların bile, kardeşlerin bile parmak izleri birbirine nedir? Tutmaz, farklıdır. İşte bu bizi birbirimizden ayıran en büyük özellik. Parmak izimiz. Bu çok önceleri yoktu. Son yıllarda bilimin geliştirdiği. Hastaneye gidersiniz, beş parmağınızı korsunuz, parmak izinizi alırlar. O sizi ne yapar bellidir. Emniyete gidersiniz ya da nüfus cüzdanı çıkaracaksınız, pasaport çıkaracaksınız, ehliyet çıkaracaksınız. Bunlar parmak iziyle ne yapar? Ne yapılır? Belirlenir. Yani her kişinin parmak izleri farklı farklıdır. Parmak izi bu şekilde birbirimizden farka ayıran, farklılaştıran parmak izi. Bir diğeri fiziksel farklılıklarımız. Dış görünüş, fiziksel farklılıklarımız deyince dış görünüş aklımıza gelir. Saçımız, gözümüzün rengi, yüz hatlarımız, boyumuz, kilomuz, efendim gözlük takmamız, saçımızın kıvırcık ya da düz olması, gözümüzün rengi, bunların hepsi fiziksel. Yani dış görünüşümüz bizim fiziksel özelliklerimizi anlatır. Kimisi esmerdir, kimisi sarışındır, kimisi kumraldır. Ee, işte dünya üzerine baktığın zaman değişik değişik her ırkın farklı farklı renkleri olduğunu görürsünüz. Demek ki bu da kişilik, e, fiziksel özelliklerimiz içerisine girer.
Bir de kişisel özelliklerimiz var. Özel olduğumuzdan dolayı. Zevklerimizdir. Kimisi sinemaya gitmeyi çok sever, kimisi kitap okumayı, kimisi tiyatroya gitmeyi, kimisi efendim oyun oynamayı, kimisi müzik dinlemeyi, şarkı söylemeyi, resim yapmayı. Bunlar bizim kişisel özelliklerimizdir. Yani zevklerimiz, kendi iç dünyamız, zevk aldığımız şeylerdir. Hani derler ya, renkler ve zevkler tartışılmaz. Bu zevkler kişisel özelliklerimize girer. Bu da özel olduğumuzu gösterir. Bir başka özelliğimiz var. Bu nedir? Resmi kimlik belgemiz. Doğunca annemiz babamız gider bize kimlik çıkarır. Bu kimlik içerisinde bir T C numarası verilir. Herkesin T C numarası farklıdır. Herkesin kimliği farklıdır. Resmi yerlerde bu kimliği göstermesek işlemlerimiz yürütülmez. Mutlaka bir işlem yapacaksak resmi kimlikle, bu kim tarafından verilir? Nüfus Müdürlüğü tarafından verilir. Nüfus Müdürlüğü nereye bağlıdır? İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Öyleyse bunu ileriki derslerimizde yeni kimlikle eski kimliklerini yapacağız, karşılaştıracağız. Bunları öğreneceğiz. Pasaport T C Nüfus Müdürlüğü'nce verilen belgedir dedik. Kimlik, resmi kimlik belgemiz. Pasaport herhangi bir yurt dışına çıkışımızda uluslararası işlemlerde görülür. Bunların da çeşitleri vardır. Kırmızı pasaport, devlet büyüklerinin kullandığı mavi, yeşil pasaport, işte nedir? Ben vardır, devlet memuruyum. Belli bir hizmet sürem vardır. Devlet bana bu hakkı vermiştir. Yeşil pasaportu çıkarım. Onunla e, istediğim ülkeye gidebilirim. Yani pasaport da kimlik yerine geçer. T C'dir. Pasaport da önemlidir. Ehliyet de önemlidir. Bu da yine e, Emniyet Müdürlüğü'nce verilen bir belgedir. E, te, kimlik numarası, pasaport ve ehliyet kimlik yerine geçer. Kurumda çalışıyorsanız, herhangi bir yerde çalışıyorsanız o kurumda çalıştığınıza ait size bir kimlik verilir. Bunun resmi bir şey yoktur. Sadece yerinizde çalıştığınıza dair e, ne yapar? Çalıştığınız yerine ait olduğunu bildiren bir kimlik belgedir. O iş yerine giriş çıkışta kimliğinizi göstererek ne yapabilirsiniz? O iş yerine girip çıkabilirsiniz. O güvenlik açısından verilir. Evet. Bunları bir de kitabımızda ne yapalım? Eşleyelim. Bakalım neler vardır? Şu yeni çıkan cipli bir kimlik örneği. Bakın ön yüzünde neler varmış bakalım.
Evet, bir numaraya bakıyorum. Bir numarayla gösterilen neresi? Şurası. Burası arka kısmı. Kimliğimizin arka kısmı, bu da ön kısmı. Bakalım. Örneğin ikiye bakalım. ikide ne varmış? Burası neyi gösteriyor? Cinsiyet. Bakalım burada ne yazıyor? iki. Kişinin cinsiyetinin belirlendiği bölümdür. Demek ki ön yüzünde ne var? Ne varmış? Cinsiyet gösterir. Yani kız mı erkek mi olduğunu ne yapar? Belirlir. üçe bakalım. üç. Şuna bakalım. T C neymiş? dört. dört neyi belirtiyor? Bakalım. T C kimlik numarası. Herkesin bir numarası var. Herkes bunu ezbere bilmek zorunda. T C kimlik numarası yer alır. Neresi? Şurası. Bakın dört. T C kimlik numarası. Bu ön kısımda bulunanlar. Efendim diyelim ki beş neyi gösterir? Soyadı. Bakalım sırayla gidelim. beş. Kişinin kim olduğunu açıklayan bölümdür. beş. Soyadı. Efendim. Diğerine bakıyorum. Bu bölümde şuraya bakalım. Bir de ne varmış? Bu bölümde Yonga Cip ismi verdiğimiz kişiye ait fotoğraf bilgisi kayıtlıdır. Ha şurası. Burada sıra numara şey diğer bilgilerle birlikte önceki nüfus cüzdanınızda hane numarası bilmem ne numarası bunlar buradadır. Fotoğraf ve parmak izlerin hep bunun içerisindedir. Genel bilgilerdir. Yani bu bölüme yonga ya da cip, yonga yani cip bölümü ismi veriyoruz. Kişiye ait fotoğraf bilgisi kayıtlıdır. Ha, burada var ama küçük yaşta iseniz buna resme gerek yok. Bu kimlik on yıl süreli geçerliliği vardır. Yeni çıkan, en son çıkan kimliklerdir. Daha önceleri farklı kimliklerimiz vardı. Onları göreceğiz. Bakalım ne geliyor? üç. üçe bakıyorum. Ne var? Bakalım üçte kimlik kartının hangi tarihe kadar geçerli olduğunu belirtir. Yani hangi tarihte aldıysanız aldınız kimliğinizi, o on yıl sürelidir. Yani burada e, üçte ne yazıyor? Geçerlilik süresi. Bu ön bölümde. Yani kimliğinizin ön bölümde. Efendim diğerine geçiyorum. Belgenin sıra numarası yedi. Bakıyorum yedi nerede? Burada. Seri numarası. Yani kimlik numarasından başka bir de seri numarası vardır kimliğin. O da ön yüzündedir. Bir diğerine bakıyorum. dokuz. Kişinin imzasının yer aldığı bölümdür. Şurada imza kısmı var.
Evet. Bir diğeri Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğumuzun belirtildiği bölümdür. T C olan yer. Bakın neymiş? Altıya bakıyorum. Burada uyruğu, yani hangi e, devlete ait olduğunuzu gösterir. T C uyruğu. Hepimiz Türk vatandaşıyız. T C vatandaşıyız. T C kısaca T C olarak geçiyor burada. Ona göre belirleyelim. Son bölüme bakıyorum. Orada ne varmış? Bakalım kişinin anne adı ve baba adı, ikiye bakıyorum. Şurada da ikide e, kişinin anne adı ve baba adı var. Anne adı ve baba adı burada olmaması lazım ama anne adı ve baba adı burada, adı soyadı var ama burada bir hata mı yapmış? Cinsiyeti altı, uyruğu T C yazmış. ikiye bakıyoruz. ikide de cinsiyet yazılı. Burada ikiyi belirtmiş. Bu yanlış. Anne baba adı bölümü e, arka yüzdedir. Anne adı baba adı sekiz olması lazım bunun. Şurası yanlış çocuklar. Bunun sekiz olması gerekir. Burada hata yapmış kitabımız. Yani arka yüzde anne baba adı arka tarafta yazması gerekir. Şu anne adı baba adı buraya yazılması gerekir. Yani kimliğinizi elinize alın. Kimliğinizi elinize alın. Ön tarafta hangi bilgiler var? Bunlar sınavlarda çıkabilir. Ön yüzünde, yani fotoğraflı olan kısmında neler var? Cinsiyeti var, uyruğu var, efendim imza bölümü var, geçerlilik tarihi var, seri numarası var, e, efendim adı ve soyadı bölümleri var. Bir de T C numaranız var. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bilgi ön bilimdedir. Cip bölümünde de fotoğraf gibi, parmak izi gibi işlemler, sayfa numarası, şey, sayı numarası falan var. Ben bir de buradan bakayım, size yeni bilgi vereyim. Ön bölümde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık numaramız var. İkinci seri numaramız var. Ön bölümünü söylüyorum. Üç, ay ve yıldızlı T C kimliği var. Orada ay ve yıldız T C kimliğimiz var. Dört, temel bilgi adı, soyadı, yazılı, doğum tarihimiz var. Beş, fotoğrafımız var. Altı, turkuaz rengindedir. Türkleri rengi olan, Türkleri anlatan, ifade eden turkuaz rengindedir kimliğimiz. Uyruğu T C yazar, cinsiyeti yazar, kadın erkek, Efendim kimlik sıra numarası vardır. Geçerlilik süresi vardır. İmzası vardır. Bunlar ön bölümdedir. Arka bölümde neler vardır? Anne baba adı vardır. Yani şu bölümdedir anne baba. Şunlar. Burada kişinin anne adı ve baba adının belirtildiği iki gösteriyor ama bunun sekiz olması lazım. Çünkü iki tane sekiz burada bir e, rakam hatası var. Elektronik cip bölümü vardır. Yonga diyoruz buna. Cip içinde sahibine ait fotoğraf bilgisi vardır. Parmak izi vardır. Eski nüfus cüzdanımızdaki ayrıntı bilgiler buradadır. Hane numarası, sayfa numarası, cilt numarası gibi bilgiler burada saklıdır. Ee, veren kurum T C, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak verilir. Burası hangi kurum tarafından verildiği olarak e, belirtilir. Yani kimliğimiz kısaca bunlardan belirtilir. Bu bölümleri iyice ön ve arka kısmını kesinlikle nelerin olduğunu bileceksiniz. Sınavlarda çıkabilir. Evet. Bu gördüğümüz eski bir kimlik. Nüfus dairesince verilen, nüfus müdürlüğünce verilen bir. Bu erkeklere aittir. Yeşil renklidir. Bunda adından, soyadından, doğum tarihine kadar baba adı, anne adı hepsi var. Bunu geçiyorum. Bakalım. Evet. Bunlar değişik kimliklerimiz. Bakın. Çocuk sporcu kulübü. Yani spor etkinliklerine gidiyormuş. Onun tarafından verilen bir belge. Bu yine bir başka türlü. Bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğumuzu gösteren bir kimlik belgesidir. Yani kimliğimizdir. Bu öğrenci kimliğidir. Bakın. Bunları devam edelim. Bunlar değişik kimliklerimizdir. Evet. Bunlar testlerimiz. Geçiyoruz. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çıktı, çıkardığı bir kimliktir. Bu kimlik, biliyorsunuz bu kimlikler e, ta Osmanlı döneminden beri günümüze değişiklik göstererek gelmişlerdir. Atatürk'ün nüfus cüzdanına bakarak aşağıdaki kimlik bilgilerinden hangisine ulaşamayız? Doğum yeri vardır. Selanik olarak yazar. Doğum tarihi vardır. Medeni hali vardır. Annesinin adı vardır. Ulaşamayız. Hangisine ulaşamayız? Bakalım. Doğum yeri buradan iyice belli olmuyor yazılar. Doğum tarihi vardır. Doğum tarihi bin sekiz yüz seksen bir. Doğum yeri burada yok. Doğum yeri yoktur. Yani beş şıkkı olarak ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il neresidir? Bakalım. Neresidir? İlimiz burada belli değil. Herhalde İzmir mi olması lazım? Aslında Selanik'te doğdu ama doğum tarihi Ankara, İstanbul, Antep, Ankara, İzmir. Bir bakalım burada cevabı neyi veriyor? Gaziantep. Evet. Mustafa Kemal Atatürk Gaziantep neyine bağlıymış? İline bağlı olarak görüyor. Yine burada da buna bakalım. Burada da medeni hali belirtilmiyormuş. Aşağıdaki kronolojik sıralamada hangisi en başta yer alır? Ortaokula başlaması, doğum, doğumu, ilkokula başlaması, yürümeye başlaması. Tabii ki nedir? En başta yer alır. Bakalım doğumu yer alır. Bu şekilde kitapların mahalle mektebine gitti. Burada yazıyor. Mustafa Atatürk'ün hayatı kronolojik sıraya göre numaralandıralım demiş. Bunları e, ne yapabiliriz? Devam edebiliriz. Bakalım. iki. Samsun, Samsun'a çıktı. Evet. sekizinci Atatürk. Bunları okuduğumuz zaman nedir? İstanbul Harp Akademisi'ne yirmi üç Nisan yirmi dokuz Ekim Selam Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlatan bir kronolojik sıra. Bakalım. Bu üçüncü Mustafa seksen dört doğum tarihidir. Evet. Birinci, ikinci mahalle mektebine gitmesi. Üç, Şemsi Efendi Okulu'na gitmesi. Dört, bakalım Selanik Askeri Okulu'na, Askeri Rüşti'ye gitmesi. Efendim Harp Okulu'na gitmesine bakalım. Altı, burası on. En son sıralamada bakalım Manastır Askeri İdadisi'ne, yani ortaokulun lisesine, sonra da Harp Akademisi'ne gitmesi. Bunlar Atatürk'ün bir, seksen bir, bin sekiz yüz seksen bir yılında doğması, iki, mahalle mektebine gitmesi, üç, Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmesi, dört, Selanik Askeri Ortaokulu'na okuması, Askeri Rüşti'ye, beş, e, Manastır Askeri İdadisi'ne yani ortaokul lisesine başlaması, sonra Harp Okulu'nun altı, Harp Okulu'na girmesi ve yedi, Harp Akademisi bitirmesi. Evet. Ondan sonra diyoruz. sekiz on dokuz Mayıs bin dokuz yüz Samsun'a çıkıp Kurtuluş Savaşı'mızı başlatması. Ee, ondan sonra dokuz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açması. Daha sonra on olarak e, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Cumhuriyeti ilan etmesiyle devam ediyoruz. Evet, bunlar yine verilen ifadelerden doğru olanın başına artı, yanlış olanın başına eksi koyarak devam edebiliriz. Ee, aşağıdaki görseli inceleyin. Gösterdeki çocukların ilgi alanlarına göre spor, müzik, efendim Deney, laboratuvarla ilgili kitap okuması, resim yapması, efendim satranç oynaması, bunları çocuklarda kişisel özelliklerimizi anlatıyor. Evet çocuklar, özellikle kimlik hakkındaki bilgilerimizi iyi ve doğru bir şekilde öğrenmemiz gerekir. Kişisel özelliklerimiz nelerdir? Parmak izi, fiziksel, kişisel özelliklerimiz nelerdir? Kimliğimizde neler vardır? Hangi bilgiler vardır? Bunları ne yapacağız? İyi bir şekilde tekrar ederek öğreneceğiz. Bu dersimiz burada, buraya kadar anlattıklarımı bir evde tekrar edin. Hepinize iyi günler, sağlıklı kalın. Hep birlikte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.